Ne kadar süremiz var?
on sekiz.
elli yedi saniye.
elli yedi saniye.
elli yedi saniyemiz var. Arkadaşlar yarısı duruyor neredeyse.
Evet.
Evet.
Çok iyi süre.
Evet.
Diyorum ve kenara çekiliyorum. Buyurun aranızda değerlendirebilirsiniz.
Zaten.
Kesinlikle.
Medya ses kontrolleri görüntüleniyor. Kapatmak için yukarı doğru S yetmiş beş on sekiz geri ses
Melih ve Cemre. Şu ana kadar biriktirdiğim...
YouTube oluş Shorts
Yazıklar olsun gönlüme, beni sana.
Herkes kendini anlatır.
Temu sıfır T L'ye ürünler dağıtıyor. Evet, cidden sıfır T L. Tek yapmanız gereken bu videoyu tıklayın, Temu'yu indirin ve hangi ürünleri ücretsiz alabileceğinizi görebileceksiniz. Aman Allah'ım, şu çantaya bakın, rengine bayıldım. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Kim bedava
Tamam tamam aşkı kazandım. Tamam tamam bir numarasın. Tamam tamam öp beni sev beni, senle aşka doymam.
bir dakika iki saniye
Tamam tamam aşkı kazandım. Tamam tamam bir numarasın. Tamam tamam aşkı kazandım. Tamam tamam bir numara.
ara YouTube YouTube ses Türk YouTube Shorts yukarı git on beş
Hayri, sana ne diyeyim ben şimdi?
videoyu duraklat videoyu duraklat
Efendim işitmedim.
Yes, I don't. Yes, I don't.
videoyu geri
Bir numarasın. Tamam tamam öp
Short
bir numarasın.
ara YouTube sesli Türkçe Et Short yukarı git
Tamam tamam.
Gidin lan, beni yalnız bırakın.
ilerle
Defolun. Gidin lan, beni yalnız bırakın.
geri
Defolun. Gidin lan, beni yalnız bırakın.
geri
Defolun.
Bir numarasın. Tamam tamam öp beni sev beni, senle aşka doymam.
üç dakika bir saniye video iler
Tamam tamam aşkı kazan.
üç dakika yedi saniye